Merak Listesi podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Çağrı. Her hafta merak ettiğim bir konuyla sizlerle olacağım. Keyifli dinlemeler. Merak Listesi'nin 25. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta merak ettiğim konu fal. Aslında falcılık, fala baktırmak, fallara neden inandığımız. Çünkü hani bir anda nasıl bu konuya geldin, neden bunu merak ettin derseniz, evet çok iyi bir falcıyım falan demek isterdim ama alakası yok yani. Fallara meraklıyım bunu. Birazdan zaten daha detaylı bir şekilde anlatacağım neden olduğunu. Ama aslında salgın ve karantina dönemindeyken şeyi daha çok hissetmeye başladık. Yani kaygı ve endişe düzeyimiz inanılmaz derecede artmaya başladı. Ve bunun altında aslında belirsizlik yatıyor. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Ve dolayısıyla bizim aslında şu anda ihtiyacımız olan şey belli şeyleri belirli hale getirmek. Yani belirsizlikleri ortadan kaldırıp onun ne olduğuna dair bakabilmek. Bu da aslında ne demek? Bu salgın ne kadar süreceğini bilmediğimiz için bizim salgından sonrasını anlayabilmemiz lazım. Yani ne zaman biteceğini bilmemiz lazım. Dolayısıyla buradaki belirsizliği kaldırdığımızda zihnimiz rahatlamaya başlayacak. Belki kaygılarımızın ve endişelerimizin bir kısmı azalacak bu şekilde. Dolayısıyla bunu düşündüğüm zaman aslında aklıma gelen ilk şey belki de insanlık kadar en eski şeylerden bir tanesi fal oldu. Çünkü fala baktırmak bizim için büyük bir gelenek ve dünyanın birçok yerinde farklı fal çeşitleri var. Ama bizim kadar fal baktırmayı seven, özellikle bunun için Türk kahvesi dediğimiz şeyin yanında bir de falı getiren bir kültüre sahip olduğumuz için bizim için aslında geleceği bilmek çok daha kritik öneme sahip oluyor. Ve bundan bahsederken hem belirsizlikten bahsetmek istiyorum hem de böylece fal tarihinden ve falcılıktan bahsedeceğim. Bir taraftan da kişisel hikayelerimi anlatacağım fallarla ilgili. Bu bölümü hazırsanız başlayalım.
Bu bir podcast dahadır. Medyapod. İletişim için medyapod.com ya da @medyapod.
Şimdi dediğim gibi fal konusuna bakmak istedim ama önce fal nedir diye bir sormak istedim. Fal nedir deyince ortaya çıkan genel tanım şu oldu. Gelecekten haber verme, kaybolanı bulma, farklı amaçlar ve nesnelerle bakıp anlam çıkarma, gelecekten haber almak için çeşitli nesnelerden anlam çıkarma şekli deniyor. O zaman bakınca da falın aslında birçok çeşidi var. Yani kemik falları var, kemiklerle atılan su falı var, kahve falı var, iskambil var, tarot var. İşte hayvanların organlarından bakılanı var, yıldızlara bakarak var. Bir evin içerisine girildiği zaman evin içerisindeki her şeye bakarak bir şeylerde bulunma yöntemi var. Elimizden bakmak var. İnsanın avuç içinin aslında çok fazla şey söylediği ve belki de son dönemde en çok da bankaların avuç içi izlerimize otomatik para çekme talimatlarını gerçekleştirmeye başladığı dönemde avuç içimizi okumak var. Çok eski şeylerden bir tanesi. Özellikle de birçok filmde ya da geçmiş hikayelerde duyarsınız. Bir tane cadı gelir, hemen oradaki kişinin elini tutar ve hemen falına bakar. Ya da günümüzde çiçek satan kişileri görmüşseniz özellikle Beşiktaş ve Kadıköy tarafında İstanbul'da sahil taraflarında bir anda eğer sevgilinizle beraberseniz elinizi bir anda tutup Ay falına bakayım hanım kızımın ya da abimin falan şeklinde bir söylem de görebiliyorsunuz. Çünkü fala bakmak, baktırmak, o belirsizliği, geleceğe dair olan en büyük bilinmezliğe doğru bir kapı açmak, aralamak. Bu bizim için çok kritik. Bu dünyanın her yerinde neredeyse böyle. Ve ben bir taraftan da şeye baktım. Hani dünyanın her tarafındakilere de açacak kadar vaktim yok ama olduğu kadar anlatacağım. Ama mesela tarihine baktım yani. Fal ilk olarak nerede çıkmış diye. Hemen tabii ki de birçok kültür beşiğinin olduğu Mezopotamya'ya geliyoruz. İşte Sümerler'de çok fazla fal bakıldığına dair bilgi var. Bir taraftan 4000 yıl önce Akatların fallar baktığı söyleniyor. Sümerler'de dediğimde kahinlik çok büyük önemde. Keza kahinlik neredeyse Antik Roma'da da, Antik Yunan'da da, birçok işte Osmanlı'da birçok yerde de çok büyük öneme sahip. İşte Nostradamus'un yaptığı kehanetler hala düşünülüyor. Ya da işte Baba Vanga karakterinin hala yaptığı, kahinin yaptığı şeyler üzerine duruyoruz. Ya da birçok mistik karakterin geleceğe dair bilgiler veren kişilere karşı olan bir hafif korku duyma şekli var. Çünkü geleceği bilen birisinden korku duyuyoruz. Çünkü geleceği bilmek herkese özgün değil. Ya da mesela işte Kral Arthur hikayesinde Merlin'in 12 tane gökkuşağının renkleri olduğu söylenen yuvarlak bilyeleri var. Bizim şu an misket diyeceğimiz, belki de küre dediğimiz şeyin falcılıkla özdeşleşmesini sağlayan şeylerden bir tanesi Merlin'in topları. Merlin'in mesela toplarından bazıları işte renklerine göre ayrılan şeyler, o yüzden gökkuşağı deniyor. Bazıları geleceği görmeyi sağlarken bazıları geçmişi, bazıları kötü olayları, bazıları farklı dünyaları gördüğü söyleniyor. Ve bu 13 kürenin bir araya geldiği zaman da Merlin'in gökkuşağı oluşturduğu söylenir. Ve buradan gelen küre şekli bir süre sonra neredeyse falcılıkla eşleşmiş ve falcılar küreye bakarak geleceği gördüklerini söylemeye başlamışlardır. Belki de bir oluşturulan hikaye, bir mitos oradan çıkarak gerçekleşmeye ve yavaş yavaş da gerçekten de bir büyücülükle, bir geleceği görmeyle, falcılıkla bütünleşmiş durumda. Dolayısıyla buraya doğru geliyor. Birçok ülkede, birçok kültürde, birçok hikayede buna rastlıyoruz. Özellikle de yaşlı cadıların yaptığı büyülerle geleceği görmeye çalıştığını görüyoruz. Bir kazan içerisine bakarak gelecekle ilgili tahminlerde bulunabiliyor. Ya da işte bunların gerçekten olacağını söylüyor ve hikayenin sonunda gerçekten onların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla geleceği bilmek çok büyük bir güç bir taraftan da. Geleceği gördüğünüz anda sahip olduğunuz gücü düşünsenize, onu değiştirebilirsiniz belki. Belki de ne olacağını bildiğiniz için çok fazla para kazanabilirsiniz. Belki de sadece kendinize saklarsınız ve insanların asla böyle bir güce sahip olup olmayacağını bilememeden onların üzerinden bir gülücükle kendinizi rahatlatırsınız. Bilmiyorum artık ne olur. Ama tekrar tarihçeye döneyim. Mesela Orhun alfabesiyle yazılmış 900'lü yıllarda ait bir Irk Bitik adında bir kitap var. Şimdi ırk bitik deyince, Orhun alfabesi deyince ırk fal demek, bitik de betik, eski Türkçedeki kitap demek, yani fal kitabı. Belki de bilinen en eski fal kitabı. Bu kitapta 65 tane paragraf var, 102 sayfalık bir kitap ve kitap size o anda bakacağınız falları anlatıyor. Nasıl bakabileceğinizi aktarıyor. Ve falın kitabın etrafında belli noktalar var.
Bunlar da aslında kitabı açmadan önce bir zar, çubuk zarı diye bir şey var. Onu atıyorsunuz ve hangi şeyler, şekiller üste geliyorsa o sayfayı açarak o sayfadaki falı yapmaya başlıyorsunuz. Yani kitabın kendisi de bakılması için bir fal yöntemi geliştirmiş. Ve kemiklerden bakmak var. Dediğim gibi birçok şey var. Bu benim çok ilgimi çekti. Yani bir Orhun alfabesi yazılmış bir fal kitabının olması ve bizim kültürümüzde de falın bu kadar güçlü yer tutması belki de aslında kökenlerimizle çok alakalıdır. Ne dersiniz? Irk Bitig'ten devam edelim. Şu anda kitabı görmek isterseniz Britanya Kütüphanesi'ne gidebilirsiniz Londra'da. Orada bu kitabı görme şansınız var. Hala sergileniyor. Hatta online olarak ben biraz baktım. Online'da Türkçe çevirisi de var. Sakarya Üniversitesi tarafından yapılmış. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi falları dedim ya. Mesela benim de falla ilgili çok ilginç bir geçmişim var. Benim anneannem fal bakıyordu. Ama baktığı fal böyle fasulye falıydı. Fasulyeleri okur, bir tarafında tutardı onu sürekli evin etrafında ve evin içinde. O fasulyeleri sürekli, kuru fasulyeler bunlar, alır. Önce onun içerisindekileri sayar. Belli bir sayı geldiği zaman onları 3'e böler öbek halinde. O 3 öbeği de alır, önce birinci öbeği açmaya başlar ve 4 tane yere de koyardı. Üçerli, dörderli, ikişerli, birerli. Bunun sırasını yaptığı zaman da işte mesela kutup yıldızı var derdi. İşte bu şans getirmekte onun için. Ve o fasulyeleri yere koyduğu zaman onlardan bakarak gelecekle ilgili tahminlerde bulunurdu. Ve genelde de çok istikrarlıydı. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum açıkçası ama benim de mesela gidip anneanne hadi fal bak dediğimde falan baktığında bayağı tutturuyordu. Hem özel hayatımla ilgili hem iş hayatımla ilgili bayağı bir doğru tahminleri vardı. Bana öğretmesini istedim ama öğretmedi. Çünkü bir erkek olduğum için fal bakmamam gerektiğini söyledi. Ve ben aslında o fasulye falı bakmayı bilmiyorum. Ve birçok arkadaşıma konuşurken anlattığımda da çoğu insan da fasulye falı bakmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyor. Daha önce duymamışlar. O yüzden şu an kendisini kaybettik ve onunla beraber belki de fasulye falı da gitmiş oldu. Eğer sizlerden varsa bilen birisi nasıl bakıldığında ben öğrenmeyi istiyorum açıkçası. Onun dışında kahve falı bakmak var. Ya kahve falı bakmayı ben seviyorum. Çünkü gördüğünüz belli şekilleri her şeyi yorabiliyorsunuz. Ve bu çok kolay bir şey. Ve insanlar genelde herhangi bir şey hazır oldukları için de o falı içerisinde gördüğünüz şekilleri bir şeyler aktardığınızda karşınızdakinin de iyi bir şekilde mimiklerini, hareketlerini izleyebiliyorsanız 3 aşağı 5 yukarı tutturabiliyorsunuz. Zaten nedir? 3 vakte kadar sana bir yol var. 3 vakte kadar sana bir şey var. Çünkü belirsizlik aslında orada. Ama insanları mutlu eden şey de bu. En azından o belirsizlik dediğimiz o gelecek, bilinmeyen içerisinde küçük nokta oluşturabilmek. Herhangi bir şey verebilmek. Bu bizi rahatlatıyor. Çünkü biz bilmediğimiz zaman belirsiz olanla mücadele etmekte zorlanıyoruz. Belirsizlik o kadar güçlü olduğu zaman tolerans düzeyimiz düşmeye başlıyor. Ve tolere edemediğimiz şeyler karşısında da hareket etmekte zorlanıyoruz.
Tabii bununla beraber mesela Geert Hofstede'nin yaptığı işte kültürler arası boyutlar, kültürün boyutları çalışmalarında belirsizliğe tolerans konusunda Türkiye aslında yani biz bir nebze yüksek durumdayız yani. Bizim toleransımız yüksek. Çünkü düşünün mesela uzun vadeli bir plan dediğin zaman Türkiye'de uzun vadeli planın ortalaması 6 ay. Ama Almanya'da uzun vadeli planın ortalaması 10 yıl. Yani şimdi biz de uzun vadeli plan yapmıyoruz. Yani biz aslında belirsizliği biliyoruz yani. Gün içerisinde her şey değişebilir. Cuma günü sokağa çıkma yasağı ilan edilir. Bir anda birisi istifa, ondan sonrasında istifasını eder ama tekrardan yarım saat sonra aslında istifanın geçersiz olduğunu ve görev başında olduğunu öğreniriz. Yani o kadar ve bunun öncesinde insanlar o kişiye söverken istifa etti diye de bu sefer niye istifa etti diye sövebilirler. Yani biz bunları seviyoruz. Ama bir taraftan da salgın gibi herkesi etkileyen ve evden çıkmak yerine evde kalmamız gerektiğini anlatan, işlerimizden belki olabileceğimizin hissiyatını veren, sevdiklerimizin tehlikede olduğunu hissettiğimiz anlar var. Ve bunlar aslında bizi çok fazla kaygı düzeyimizi artırıp endişelendiriyor. Bu çok doğal. Şimdi böyle alanlarda işte bizim belli şeyler bilmeye ihtiyacımız var. O yüzden mesela sahte uzmanların hesapları oluşuyor Twitter'da ve diyor ki birisi 2 hafta sonra salgın bitecek. Bir anda insanlar beğenmeye ve bunu paylaşmaya başlıyorlar. Ya da bir tane astrolog çıkıyor diyor ki bunun tedavisi Jüpiter'in bilmem ne uydusunda. Ve bir anda insanlar onu beğeniyorlar çünkü aslında <laughs> orada gerçekten de olmayan ama belki de olabilecek olan bir şey var gibi geliyor insanlara ve hemen onu beğenip paylaşmaya ve birilerine göndermeye başlıyorlar. Ve bilgi yayılmaya başlıyor ama doğru bilgi değil. Ama neden yayılıyor? Çünkü gelecekte olduğumuz, şu anda yaşadığımız kaygıyı azaltmak için küçük noktalara ihtiyaç var. Yani önümüzü görebileceğimiz, her yeri aydınlatmasa da elimize bir mum istiyoruz. O karanlığın içerisinde en azından benim 15-20 santim ötemde ne olduğunu görebileyim. Dolayısıyla bu belirsizliği de azaltabilmenin yollarından bir tanesi fal bakmak. Mesela bence şu anda Faladdin uygulamasına kahve falı mı, falcı bacı mı, o tür uygulamalarda mesela şu anda patlama yaşandığını düşünüyorum. Hatta internetten bakarsanız YouTube'da çok fazla şu anda kahve falı videosu dönmeye başladı. Bir taraftan da insanlar çevrelerindeki insanlara kahve fincanlarını atıyorlar. Hatta online olarak bunu paralı yapan kişiler de var. Yani siz fincan atıyorsunuz, hesabına parayı gönderiyorsunuz. O size falınızla ilgili yorumlarını yapıyor. Yani Faladdin'in, falcı bacının ya da kahve falının daha ilkel versiyonu, birebir çalışan versiyonu da var. Çünkü biz bilmek istiyoruz. Bu salgın ne zaman bitecek? Bana ne zarar olacak? Ne kadar süre sonra ben aslında hayatta kalmaya devam edeceğim? Ne kadar harcama yapmalıyım? Aileme ne kadar dikkat etmeliyim? Beni bulacak mı? Bulmayacak mı? Ya da işte benim hayatımda olan bir şeyler var ve bunları ne zaman düzene sokacağım? Ve bakarsanız falların hepsini aslında belli noktaları azaltarak, yani belli noktaları çok fazla söylemez. Hep bir belirsizlik de verir.
Yani 3 vakte kadar dediğimiz şeyin bir belli zamanı yoktur. 3 dakikada olabilir, 30 dakikada olabilir, 3 ayda olabilir, 3 yılda olabilir. Ya da işte bir fala baktırdığınız zaman karşınızdaki size isimler söyler yani. A harfi var der. A harfi neredeyse birçok kelime içerisinde var. Dolayısıyla bu belirsizlikleri kullanarak biz aslında farkında olmadan kendimizi böyle bir endişemizin, kaygımızın azaldığını ve biraz rahatladığımızı hissettiğimiz bir şey fal bakmak. Bir taraftan da hiçbir risk yok. Eğer gerçekten de hani kullandığımız şey vardı ya, fala inanma, falsız da kalma. Yani fala inanmadığın sürece fal baktırmanın bir zararı yok. Ama inanıyorsanız işte orada problem var. Mesela burada çok şeyi biliyorum. Çok üst düzey bir banka yetkilisi, hatta genel müdür düzeyinde, Türkiye'deki bir bankanın genel müdürü. Kendisi mesela falsız yaşayamıyor. Birçok kararını almadan önce bir falcısı var. Falcısını özel arabasıyla alıyor, ofisine getiriyor. Ofisinde kahvesine baktırıyor, kahvesini içiyor ve falcısının söylediklerinden sonra kararını alıyor. Düşünün, bu bir banka yönetiyor ve yönetirken kendisi alacağı kararları önce falcısına danışıyor. Ve falcısının dediği şeylerin aksine de yoluna da çıkmıyor. Ve bu falcı da birçok tanıdığında tabii ki de o bankada şu anda <laughs> çalışan olarak sokmuş durumda farklı pozisyonlara. Türkiye'de böyle gidiyoruz. Bir taraftan mesela hani kahve falı diyoruz ama benim için en ilginç olaylardan bir tanesi de kahve falının İzlanda'da olduğunu fark ettim. İzlanda'ya bir proje için gitmiştik. Biz de işte İzlanda günü yapıyorlar. Küçük küçük şeyler denetiyorlar gruplarında. Bir yere gittik, Nescafe içiyoruz. Nescafe içtikten sonra karşımdaki aldı. Orada işte birisi. Dedi ki hadi gelin şimdi senin geleceğini okuyacağım. Şaşıracaksınız falan diyoruz. Nasıl yani falan diyoruz. Nescafe'nin kalan köpük izlerinden birkaç tane tahminde bulundu. İzlanda'da mesela Nescafe'den ya da filtre kahvenin kalın izlerinden, bardaktaki izlerinden Türk kahvesinde bakılan fal gibi fal bakıldığını öğrenmiş olduk. Dolayısıyla aslında birçok yerde bilmeye çalışılıyor ve bilmek için birçok şey yapıyoruz. Tarot kartlarının geçmişine bakabiliriz, o şekillerin anlamları ve bizi belirsizlikten kurtarmak için çok fazla şey konuyor. Dolayısıyla bu süreç içerisinde kaygı ve endişe düzeyimizi azaltmak için bizim daha çok bilmeye ihtiyacımız var. Ama bunun özellikle bu salgının henüz nasıl olduğunu bilmeden, ne zaman geçeceğini bilmediğimiz bir ortamda belki de biraz daha şu an odaklanma ihtiyacımız var. Geleceği nasıl olsa bilmiyoruz ve geleceği bize söyleyebilecek kimse yok. Hiçbir fal yok. Dolayısıyla birçok insan atıp tutuyor. Tutanlar illaki olacak. Çünkü sürekli atarsanız bozuk saat gibi günde iki kere <laughs> doğru söyleme şansınız var. Bunun gibi şeylere bakmaktansa gerçekten de şu an odaklanmak, anda kalmak ve şu an kendi içimizdeki o kaygı ve endişe düzeylerini nasıl azaltacağımıza yönelmek lazım. Ama unutmamak lazım, bazen zihnimizi kandırmak için küçük hilelere başvurabiliyoruz. Ve fal bakmak da bundan bir tanesi. Belirsizliği ortadan kaldırmak için fallara bakıyoruz, falcılıkla uğraşıyoruz ve bir süre sonunda insanların çoğu da fal konusunda bağımlı hale geliyorlar. Mesela ben kahve falı baktığımı iddia ediyorum.
Bunu söylüyorum çünkü benim için çok komik. Gerçekten de bildiğim ya da çok iyi olduğum bir şey değil. Ama tutturamıyorum, tutturuyorum. Çünkü o insanları gözlemliyorum. O insanların yaptığı davranışları ya da hiç tanımasam bile verdiği tepkilere ve mimiklere göre ben o anda bir şey uydurabiliyorum. Ve karşımdakinin illaki benzer şeyler yaşandığı için illaki bir yerden yakalıyor ve tutturuyor. Dolayısıyla kahve falı bakmak o kadar zor değil ama çok eğlenceli. Çok da keyifli. Çünkü geleceğe <laughs> dair attığınız birçok şey var. Belki bir kısmını tutuyor. İşte o da çok daha keyifli hale getiriyor bunu. Ama unutmamak lazım. Fala bakma sebebimiz ne olursa olsun geleceği bilmenin şu an için en azından bir mümkünatı yok. Belki bu tarih şu anda hani dinlediğimiz tarihte 13 Nisan'dayız. Ben en azından kaydı yaparken 13 Nisan tarihi ve şu anda bunun bir imkanı yok ama belki de yarın öbür gün siz bunu <laughs> dinlerken geleceği tahmin etmenin kesin yöntemlerini de belki de bulmuş oluruz. Ne dersiniz? Bugünlük benden bu kadar. Neden fala inanıyoruz, neden fal baktırıyoruz konusunda konuşmak istediğim şey buydu. Bilinçaltımızdaki belirsizliği tolere etmek için, belirsizliği belirli hale getirmek, etrafındaki aslında eşeleyip tozları falan alıp altında kalanı görebilmek için yaptığımız bir şey. Bu konuda da kültür olarak da çok fazla meraklıyız. O yüzden ne diyeyim? Fala inanmayın, falsız da kalmayın gençler. Ne dersiniz? Merak Listesi podcast yayınını dinlediniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Heyecanla kalın.
Medyapod'un podcastlerine Spotify, Google Podcast, iTunes ve Spreaker üzerinden ulaşabilirsiniz. Medyapod'u desteklemek için patreon.com/medyapod.